Çünkü benimki hep sarı yani.
Hı hı.
Hiç yeşil yok.
Tam buna vursam toprağı mı patlatır acaba taşı mı?
Bu heyecanına ben de tanık olmak istiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle bir şey vurmam lazım ya. Tam buraya denk gelsin diye. Güveniyor musun İbrahim bana?
Bak hafif. Oy.
Ya.
Oy.
Ya. <laughs>
Bir daha. Fazladan bir tane vurma sakın.
Oh! Oh! <laughs> Lan gel lan buraya. Lan ya bu neklerin bunu yapacağı belliydi. Bu hep geliyor tamam. Ben el arabasıyla iş yaparken sürükleyip atıyordu. Bunun yapacağı belliydi bunun ya.
Ama gidiyorlar gibi.
Aa, şeye
Abi
Geliyor geliyor.
gidiyor.
bize doğru geliyor, bize geliyor.
Geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Aa, takla atabiliyor da çok saçma sapan sürüyor.
Aha aha.
Ben de atıyordum.
<laughs> Tutmaç.
Oy helal helal.
<laughs> Ne oldu lan? Tala. Allah geliyor, arkadaşları mı geliyor lan? Arkadaşları geliyor takım.
Onlar biziz ama.
Yo yo şu başka.
Aa alan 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 alan. Ay alan.
Tamam çok uzak.
Suat solundaki başka.
Suat.
Boş ver boş ver boş ver.
Suat o Osman değil.
O da gitti.
Ha şimdi onu vurabilirsin.
Oy.
<laughs> Ya bu benim aklıma düştü. Ben buradan oyunu satarım, haberiniz olsun.
Altındaymış ya.
Tam bura bende ya. Diğer bölge neresi?
Osman senden sızmazlar değil mi?
Geliyor Suat
Ay.
Bek
tabanca silah mı alacak? Çabuk sık.
Git git Osman şimdi dön. Şey Suat.
<laughs> Klasik bekleme ya.
Anladım.
Helal be. Helal be. Tam sana söylüyorum. İbo İbo şeyden git sen öbür, öbür taraftan git.
Değil mi? Hiç mi yokmuşuz gibi davransana burada.
Nasıl yapacağım onu?
Sen öyle bekleyeceksin aynen. Bura boş. Buraya rahatça giriyoruz izlenimi verelim.
Helal Osman.
Gelince bana haber et adamlar.
Dedi be. Tamam.
Ben de çıkayım.
Silah, silah sık, dikkat çek şimdi sen, tamam mı sen?
Geliyorlar.
<laughs> Tamam.
Sık deyince sıkayım.
Sık.
Mid var. Helal Suat.
<laughs> Dikkat sana.
Ah be ya. <laughs>
Ah be Hilmi, ah.
Bir kere adam pikliyor. Allah midden bakıyorlar gene kaç.
Paldır paldır.
Şöyle durayım mı bir de?
Ben gidiyorum ya buradan.
<laughs> Yok ona gerek yok. Az geri gelirsen su seni örter gibi. Sıkıntı yok, hiç acele etme, hiç acele etmeyin, görmeyecek.
Helal.
<laughs>
Helal be İlmi.
Adam nereden sıkıyor diyor bak.
Gelsene, bir süper fikrim var.
Geldim. Ne oldu?
<laughs>
Hı.
Şimdi çık üstüne bunun bir ilk önce. Şuraya bir kasaya bin.
Tamam.
Şimdi ne var ne yok üstüne al. Otur oraya ama ilk önce. Ne var ne yok üstüne al.
Oo, iyi fikir bu arada, hızlı gitmek adına.
Ha. Otur tamam. <laughs>
<laughs> Oturamıyorum, böyle devam. <laughs>
Gel.
<laughs>
Oğlum döndü vurdu tam geçerken.
Düşman turuncu şu an koştu mutfağa. Çayı koydu bak demine, suyunu çekti. Biraz döktü koşarken.
Kettle'da başlattı. <laughs> Bak bak.
Ne oldu lan? Aa, ne oldu lan? Tamam.
Hep bizim takım vuruyor. Helal takım.
Ba bunlar hep A F K. Bu ne? Niye böyle A F K ya?
Aynen aynen, A F K vuruyoruz.
Olsun olsun, çaktırma. Çaktırma.
Adam bak bir açıldı. Burada direkt ya. Hmm.
Silah işareti çok kötü ya. Bunu vururuz.
Ne yapıyor? <laughs>
Bunlar açılacak bak. Bunlar koşacak.
Ya şu pervane hep korkutuyor beni ya.
Arkada etraf.
Oh!
Lan pencere!
Diyor bunlar açılır ya bunlar.
Suat!
Sıkıntı yok.
Soldan geliyor. En soldan geliyor. B taraf.
Yok
O silah tam
Şimdi çık vur.
arkadaşlar, bir taktik değişikliği lazım ya.
tünel tutmalık Suat.
Yani fena da oynamıyoruz aslında ama iki dokuz.
<laughs> Sıkıntı yok.
Burada bak. Bir şey doğuyor oradan ya. Ne o? O ne lan öyle? La! Arka boşmuş arkadaşlar. <laughs>
Ben B'ye gidiyorum.
Ben longa gidiyorum.
Bende silah yok. Ben tutmacı peşliyorum.
Oy, sıkıyor. Ben bir B'den oynayacaklar.
Ölünce silahını alacağım.
Bir kişi geldi mi biliyorlar takım. Biri B'ye dönebilir.
Flash atıyorum Osman abi.
Aynen be yardım edin be. Helal Suat. Helal. Param ket orayı.
Suat?
Helal.
Suat?
Bir kişi kaldı Suat.
Oy. Ace alalım mı?
Kardeşim ace salınmaz.
Ya salmasak da vurur Suat.
Ace alınır. Çekilin bakayım.
Ha burada burada burada. Dur Osman abi dur dur dur.
Suat'a sal, Suat'a sal.
Burada yakında yakında hadi.
Bıçaklayayım mı? Bıçaklayayım mı? Bıçaklayayım mı?
Helal.
Helal.
Dur, silah alacağım.
Bakın.
Oy.
Soldakinin canı az.
Herkesin canı az. Ya Suat ya. Deagle'la on metreye giriyor ya.
Hayır.
Sniper'ını düşüreyim diye baktım da.
Burada, burada. Bakın şimdi düşürüyorum.
Helalsin.
Selamünaleyküm.
Duvarım yok. Yere.
Helal.
Oh.
Helal be.
Aa evet evet İbrahim al şunu. Al şunu İbrahim. Bak şimdi taktiğe bakın. Bravo, güzel taktik.
Ay, yıldızlı geyik.
Her şeyi İbrahim sen al yerden. P V P'ni aç kardeşim. Al onu da.
Aç P V P'yi.
Aldım. Açtım P V P'mi. Çektin çektin.
Tuttu tuttu.
Heh, gel bakayım sen.
Götür beni.
<laughs> Gidişe bak.
Gel kardeşim gel.
Suat, Suat yine beni taşıyor.
Evet, her oyunda taşımak zorundayız ya.
Ee, şey İbrahim nerede var?
Sis attı adam ya.
Oy burayı kapadı.
Açtım ben.
Kaç çık ya buradan sonra.
İbrahim bekle. Beni bekle.
Hilmi molotof var geliyor diye düşünmez adam.
Ya Suat! Ayak sesi ne ya? Ayak sesi verdin.
İbrahim şeyde üstteki kutunun arkasında.
Hadi be. Koş abi.
Gel şortu da vurdum gel gel gel.
Tamam tamam tamam.
Geldim.
Ben midi tutuyorum abi.
Gel, gel, gel.
Buradan biri yanlamaya çalışacak.
Short'tan çıkın.
Gördünüz mü? Yanlıyorlar işte.
Bombayı düşürme, bombayı düşürme.
Tamam siz hepiniz bak şeye gidin A'ya, B'yi bana bırakın. Bak şimdi nasıl alacağız?
Osman.
Short'a-
Takım gel lan Hilmi sen niye
Tamam.
Short'a
sıralı beni?
Kim o?
Abi Hilmi ölmeye yer arıyorsun. Bak gana kızacak sonra.
Şey geldi.
Ya ben long'u biraz sonra A P'yi tutacağım ya.
Geldiler, Şaka yaptım.
Bak geliyor.
Ya ben.
Adam güzel gidiyor.
Çok iyi.
Allah Allah.
Ah be.
Şey
<laughs> Evet abi.
Bir tane daha geliyor.
İkincisi geldi. Bu iyi geldi.
Ah be.
Az daha güçlü abi.
Abi elli atma, başka ne atarsan at. Anam.
elliye gidiyor.
Hayır.
Oy.
Abi şaka gibi ya.
elli mi vurdum?
Ne bu arada?
İçeri attı.
İçeride. O da içeride diyor.
elli nokta bir ile elli nokta bir ile şu an zirveye.
Abi ya son atışında elli attı ya.
Allah Allah, yok ettiler beni ya. Ben hiç vuramadım adamları.
Bak sende de mi var?
Suat benim buraya bir gelsene. Gel buraya.
He? <laughs> Ne yapıyorsun lan sen orada?
Ben burada kaldım burada. <laughs> Bir yapı yapmaya çıkarım.
<laughs>
Merdiven yap oraya kardeşim bir
Dur bekle.
Burası sağlamlaştı ya.
tane.
Çekil az sola git, geri git, az geri git, az geri git Osman, az geri git.
Lan gidemiyorum, şu tarafa koysana ölüyor. Lan şuraya.
Heh. Boğuluyor.
Ya abi sağ tarafa koy.
Ya.
Gelmedi hala içeride.
Dolduruyorum.
Orba alıyor, tarasana, tarasana şuraya.
O zaman gelemesinler. Oğlan o nereye gitti lan?
O ne lan?
Tutmaç hasar yiyor.
Lan o ne lan, hasar yiyorum.
Bizim takıma vuruyor muymuş ya?
Gelmemeleri lazım normalde.
Alan var ya, oynarlar büyük ihtimalle sonra.
Aleykümselam kardeşim, kolay gelsin. <laughs> Çok güzel.
Aa, short'u vurdum.
Tamam, B B.
Short'tan ilerleyelim.
Short, short,
Ama bak A W P var midde, dikkat edin.
Tamam bekle bekle, mid'e bir bomba atacağım.
Mid de düştü.
Oğlum çekil oradan.
Allah Allah.
Gerçek oyunumu şimdi oynayacağım.
Tamam, pot bitti, her şey bitti. Oho! Çok havalı öldürüyor.
Evet, kırmızı kırmızı şekilde o. Suat.
Of. Oy.
At sana geliyor.
Oy.
Çok çok pink.
Ben çok yakınım. Ben de bitirmeye çok yakınım.
Oy. Oy. Ne oldu lan?
Aman diyeyim.
Ben bir gaza geldim, uçmam lazım.
Ya arabanın üstündeki nasıl çıktı ya?
Abi öldü. Değişik.
Heaven olabilir. Heaven helal.
Bir daha var odasında.
Heaven şey geliyor, lamba var, bir tane daha var.
Bir daha var.
Bekle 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 bekle. Bir de şeyi kırıyor, buzu kırıyor.
Tebrik.
Zam
Aynen.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Helal. Son mermi geldi.
Arabada bir...
Oy! Oy!
Silah değiştirdim. Silah değiştirdim.
Bir.
Oldu.
Bir düşman kaldı.
Biri daha gitti.
Bana mı atıyorsun silahı?
Abi Osman ya.
Biri düştü.
Yerin güzel Suat.
Osman beraber oynayalım.
İki düştü. Beni biliyorlar büyük ihtimalle bu arada.
Yerini anladılar artık büyük ihtimalle.
Girecek bunlar. Kafaya koydular gibi ya. Biri düştü.
Çok güzel.
Midi bana bırak, midi bana bırak. Ora bende.
Tamam.
Midi bana bırak.
Mid sende. Atıyorum flash tank.
Say.
Koşuyorum.
Bir, iki, kaç?
Bir.
Helal.
Flash patlatabilirim.
Ne oldu lan?
B vurdum gel.
Aa vurmuşum, diğerini de vurmuşum.
Oha.
B açtım.
Kaçanı vurmuşum.
Öldü Osman.
Helal helal.
Biz de buraya.
Ben bir.
Helal. Bir.
Oğlum onun da düşmesi lazımdı ya. Şu iki.
Bir daha atıyor.
Biri düştü.
Helal be, devam devam devam.
Benim önüm yandı, giremiyorum.
Bir daha düştü. Ne oldu lan, ne oldu lan, ne oldu lan?
Helal lan.
Lan oğlum ne yapıyorsun Suat?